Bak bak kim geliyor Sevinç Hanım, bak kim geliyor, bak bak.
Aman da aman. Ne oldu?
Çok acıkmış anne.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Dilini çıkartıyor.
Acıktın mı sen?
Anne diyor.
Bak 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 bak, dile bak, dile dile.
<laughs>
Nasıl aranıyoruz bakar mısın?
Kestiler işte, bitti, gördün mü?
Ha, bak. Stres yapmaya gerek yokmuş.
Evet.
Anne dedi anne, ilk söz anne oldu.
Ay ay ay. Ay.
Anne ilk söz anne oldu var ya.
Ya artık rahat bitti.
<laughs> Sen
He.
Artık ben geldim diyor.
hoş geldin hadi.
O nasıl sığıyor anne?
He?
Nasıl sığıyor oraya? Karnını indi mi?
İşte şimdi sokmaya çalışsan sokamazsın Zeynep.
Bir bakayım. Karnını indi mi? Bir bakayım.
İşte indi kızım orada.
Ne sayıkladı narkozluyken?
Hiçbir şey say.
Hı?
Hiçbir şey demedi.
Zaten orada ayıldım ki.
Çöp kutusu var mı burada?
Ha?
Banyoda var canım. Tuvalette var.
Şuradan.
Normal şöyle verelim. Annesi sana.
Ay, ay.
Kaç dakika sürdü?
Böcek.
10 dakika. 8, 15 dakika falan sürdü.
He. Oy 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 oy.
Anne hadi emzir, çok acıktı.
Dur bir kızım, annen 2 dakika kendine gelsin.
Gelene kadar anne, anne, anne diyordu.
Anneciğim 2 dakika dur.
Bir dakika bir kendine gelsin.
Dile bak.
Çok şirin.
Dile, dile bak dile.
Ondan sonra biz emziririz.
İlk getirdiği şeyden daha büyük.
Arıyor arıyor.
Küçücük gitti. Da bu zayıflayamaz.
Ay.
Çok tatlı ya.
Bitti.
Dün mü ondan önceki gün mü? Bir baktım şeye koymuş koca tencere sarma yiyor. Kendi başına.
Anne geldi işte.
Yanan.
Bak annenin yanındasın.
Zeynep.
Ağladın o kadar anne diye.
Bak bakayım kızım.
Çok şirin ya.
Hı?
Çok şirin.
Zeynep hazırladı beni yani komple.
Öyle mi?
Tabii. He. Acıktın mı sen?
Çok hem de. <laughs> Dayanamıyoruz artık.
Anne yapıyor.
Ay, mucili.